Merhaba Zong TV seyircileri. Yine bir programda uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Artık gündeme dair, hayata dair, insanlara dair, hayvanlara dair ne varsa sizlerle birlikte dibine vurmaya başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konularımız çok. Hazırlığımız sağlam. Ancak bugünkü konulara başlamadan önce önümüzdeki günlerde sizlerle için hazırladığım bir programın tanıtımını yapmak istiyorum. Yine Zong TV'de ve Zonguldak'ta bir ilke imza atacağız. Nedir bu yol? Yaşadıklarınızı, hayat kesitlerinizi, yapamadıklarınızı, yaşayamadıklarınızı ya da yaşadıklarınızı tamamıyla doğal, gerçekçi ve birebir içten ve samimi sohbetlerle seyircilerimize paylaşıyor olacağız. Cinsel istismara uğramış olanlar, madde bağımlıları, eşinden dayak yiyenler, çocuk istismarları, daha aklınıza gelen ne varsa tüm konuklarımızla sizlerle olacağız. Şayet sizler de ben bugüne kadar sustum, artık susmayacağım diyorsanız ekranlarımız sizlere de açık. Her zaman bizlere iletişime kurarak yayın konuğumuz olabilirsiniz. Artık susmayın. Söz sizde diyoruz ve bununla ilgili daha detaylı anlatmaya devam edeceğiz ilerleyen dakikalarımızda. Evet, son günlerde yaşadığımız koronavirüsten başlayacağız. Klasikleşti bir program oldu. Niye? Evet, 2 gündür ülkemizde bir koronavirüs vakalarının çok daha fazla arttığı, hatta şehrimizde günlük ortalama 650 vaka sayılarının olduğu ortaya çıkmaya başladı. Yasaklar var. Ben bu yasakları çok doğru bulmadım. Yanlıştır, tartışılabilir. Ancak çok daha doğru bir tespit yapılarak, çok daha kalıcı çözümler üretilerek bu yasaklar uygulanabilmeliydi. Çok çözümsel bir yasak programı olduğunu düşünmüyorum bu hafta uygulanan yasaklar için. Sosyal mesafe maalesef hala insanlarımız bu kurallara uymamakta. Maalesef hala maskesiz dolaşmaya devam edilmekte. Eskiye dönük yakın yaşam tarzları devam etmekte. Düğünler yasak, asbelkader sokakta salonda falan yapamıyorsak da mutlaka evde bir horon veya halay çekiyoruz. Kınalar yasak, hakeza aynı. Birçok yasaklar delinmeye devam ediliyor. O zaman ben şuna bakıyorum. Bırakın yaşayan yaşasın, ölen ölsün diyorum. Bence de böyle olmalı artık. Çünkü bunun önüne biz insanlar geçmek istemiyoruz. Devlet büyükleri ne kadar yasaklar koyarsa koysunlar. Ne kadar önlem almaya çalışırsa çalışsınlar. Asıl yasakları, asıl önlemleri biz insanlar almalıyız. Almıyorsak o zaman bırakın, koy verin gitsin. Hiç önemli değil. Kalan sağlar bizimdir diyelim diye düşünüyorum. Mahmutcuğum çekiyorsun oradan.
Bu arada sevgili dostum Mahmut kamera arkasında çekimleri o yapıyor şu anda. Gülüyor kıs kıs oradan bana. Dedi ki kamerada çekim dedi, çayla sigara mı içeceksin dedi. Vallahi içeceğim dedim. Hiç de umurumda değil. Koy verdim gitti. Ben bu çekimleri yapmaya başladığımda aynı burada böyle bir çekim yapıyordum. O zamanki çalışan arkadaşlarımızın sosyal medya üzerlerinden canlı yayınla çekmiştik o zaman biz bunu. Sosyal medya hesaplarından yayınlıyorlardı. Zonk ne demek diye sordular bana Mahmut. Niye zonk? İşte herkes Zonguldak'tan kısaltılmış olarak düşünmüştü. Evet, bir anlamda öyle ama asıl mesele o değildi. Asıl mesele zonklatmaktı. Evet, iyi zonklatırız. Çünkü zonklatacağımız çok şey var bu hayatta. Evet, gelelim biraz işin gırgırına, biraz şamatasına. Neler var ki neler. Erkekler hazır olun. Kadınlar, çok önemli sorular geliyor. Neler yok neler. Oo, ilk adımı kim atmalı? Kadın mı erkek mi atmalı? Ten uyumu olmalı mı olmamalı mı? Ya da mükemmel olmak ne demek? Kim kime göre mükemmel? Erkeklerin hassas kaldığı 10 nokta. Kadınlar erkekleri elde etmenin 10 hassas noktası da bende. Geliyor. Hepsi birazdan. Sigaramızı yakalım. Sohbetimize devam edeceğiz. Evet. Tabii olmazsa olmaz konuların başında hatta Ecem, eski elemanlarımdan Ecem bana dedi ki hep siyaset çekiyorsunuz. Niye siyaset? Ya siyaset bizim hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası. Bu sefer siyaset çekmeyeceğiz ama siyasete de değmeden geçmeyeceğiz. Siyasetçilerin eskiden Mahmut şey vardı, sen iyi hatırlarsın. Hem babadan gelme hem abilerden gelme. Sen de eski bir yeni bir siyasetçisin. Eskiden siyasetçilerin yolsuzluklarını konuşurdu ülkede insanlar. İşte şu siyasetçi şu yolsuzluğu yapmış, bu siyasetçi şu yolsuzluk da yapmış işte. Ama son dönemde artık herhalde hayatın ilerleyişi, dejenere olması veya farklı kulvarlara koşmasından artık siyasetçilerin seks hayatının konuşular hale geldik. Yani olmazsa olmaz yolsuzluklardan vazgeçtik. Onlara göz yumar hale geldik. Ülke olarak hangi siyasetçi kim kimi nerede becermiş onu konuşuyoruz. Çok güzel. Bu özel hayata giriyor. Hayır, girmiyor. Bir siyasetçi topluma mal olmuş kişi ise ve örnek olması, örnek teşkil etmesi gereken bir şahısla bu şahsın özel hayatı yoktur. Özel hayatı mahremi evindedir. Sadece ailesi ve özel hayatı mahremiyle eviyle ilgili bir şey konuşulursa evet bu mahremdir ve özel hayattır. Ama bir siyasetçinin Dışarıdaki hayatı özel hayat olma şansı yoktur. Nasıl yani? Bir belediye başkanı çıkacak, bilmem ne üniversitesinin önünde kafede kız arkadaşıyla oturacak, bu özel hayata giriyor. Pardon, bir durum dedim. Ya da bir belediye başkanı bir kendinden 20 yaş, 30 yaş küçük bir kızın telefonda peşinde koşacak. Aman aşkım, aman canım, sen iste emret yağdırırım diyecek. Hatta gerekirse aşkım senin için karımı bile boşarım diyen bir belediye başkanı olduğu sürece bu mahrem değil, özel hayat değildir. Ki biz bunlara yeri geldiğince ince ince değdirmeye devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Konuştuğumuz her şeyin belgeleri ve görüntüleriyle elimizde de kayıt altında. Biz değil, yapanlar düşünsün. Mahmut da yapıyor arada ama bekar adam, normaldir. Ne Mahmut?
Arada.
Arada.
Peki bir soru sorayım.
Buyurun Mahmut Beyciğim.
Bu siyasetçilerin özel hayatlarını, yani özel demeyeyim de yani çarpık ilişkileri makamdan kaynaklanıyor olabilir mi? Yani o koltuğa oturup da değişmeyen insan
Var. Var, var, var. Senin de çok iyi bildiğin, benim de çok iyi bildiğim bir sürü örnek verebilirim burada.
eskileri demiyorum.
Ha, eskileri, yenilerden bahsediyorsun.
Şimdi eskilerde toplumun ahlak kuralları denen bir şey vardı. Herkes buna saygı duyardı. Şimdi ama şimdiki gençlikte toplum ahlakı denen bir şey,
Az daha yüksek konuş da duyalım seni.
toplum ahlakı denen şimdiki gençlikte çok böyle fazla uyulmuyor. Yani ne bileyim belki yeni siyasetçiler diyelim.
Yeni kuşak siyasetçilerden bahsediyorsak, şöyle söyleyelim.
Evet, evet, doğru, doğru bir tespit.
Siyasetin yeni kuşağı, eski kuşağı yok bence. Siyaset düstur gerektiren, edep, ahlak gerektiren ve dürüstlük gerektiren bir platformdur. Benim bakış açıma göre. Kaç yaşında olduğunun hiçbir önemi yoktur siyasette. Yok işte genç kuşaklar siyaset yapsın. Hayır ya, bana göre yapmasın. Genç kuşaklar önce siyasette pişsin. Gerçekten burayı yönetebilecekse veya gerçekten o koltuğu doldurabilecekse o koltuğa getirilmeli. Genç siyasetçilerin bir laf vardır. Bazı kişiler koltuktan güç alır, bazı kişiler koltuğa güç verir. Şimdi senin dediğin biraz da buna geliyor. Bazı kişiler yeni dönemlerde gelen gençler koltuktan güç alarak o koltuğun gücüne inanarak bir şeyleri yapabilmelerinin daha rahat olduğunu inanıyorlar. Veya güçleri gücüm var veya makamım var, ben istediğimi yaparım.
Çıkarları doğrultusunda.
Yaparım düşüncesiyle daha rahat hareket edebiliyor. Tabii ki çıkar ve menfaatler birinci kuraldı. Bu her zaman geçerlidir. Yani bu şahıslara birebir kimseyi konuşmuyoruz. Örneklerle gidiyoruz tamamen. Kimseye hedef aldığımızda yok. Öyle bir niyetimiz de yok ama gerçek olan maalesef çıkar ve menfaatlerdir. Yani bir başkan bugün kalkıp Bir dükkanı veya bir iş yerini birine istediği gibi rant karşılığı verebiliyor. Veya bir ihaleyi verebiliyor. Niye? Karşılığında mutlaka bir şeyler alıyor. İşte seçim yaşıyorlar. Seçim öncesi ve seçim sonrası vaatler yerine getirilebiliyor. İşte pasta arabalar hediye edilebiliyor. İşte dükkanlar açılabiliyor. Aile fertleri hiç yok olmadığı yerde yukarı mercilere çıkarılabiliyor. Yani bunlar ülkemizde ve günümüzde yaşanan sorunlar siyasette ama bunun önüne geçecek, mutlaka geçeceğiz. Mücadele veriyoruz bu konularda. Yanlışa yanlış, doğruya doğru demeyi bilmeliyiz. Amaç bir siyasetçinin tek amacı o belediye başkanı ise şayet belediye başkanlığı yaptığı yerin kalkınması, gelişmesi, en üst seviyeye getirilmesidir. Şimdi Kilimli'ye dönersek, Kilimli'de hala evet belediye başkanı bir şeyler yapıyor mu? Yapıyor. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Evet, altyapı çalışmalarına başladı. Eyvallah. Asfalt çalışmaları başladı. Bitmek üzere. Eyvallah. Sonuna kadar. Ha, eksiktir, yanlıştır, vardır, yoktur. Bu tartışılır. Ama yapıyor mu? Yapıyor. Bugüne kadar bir önceki dönemde yapıldı mı? Yapılmadı. Evet, takdir ediyoruz. Ama yanlışlarını da eleştirmek zorundayız. Bu asfalt çok daha güzel dökülebilmeliydi. Gerçek anlamda uzun yıllarca dayanabilecek bir asfalt olmalı. Niye? Çünkü bu şehir kömür kenti ve kamyonlar dolu. Bu kamyonların altında bana göre bu dökülen asfalt önümüzdeki yazın sonunu getirmez. Hele bir kar görüp bir de tuzlama gördün mü Allah yardımcısı olsun bu asfaltın. Yani o yüzden siyasetten koptuk, yeter dedik ve gündeme geri dönelim.